Legends.
Herkese selamlar. Ben Jin. Arkadaşlar bugün Khufra oynayacağım.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Dereceli maçtayız ve canım Khufra oynamak istiyor ve tanka bir şey denemek istiyorum.
Smash them! All troops deployed.
Ee, sanırsam... Dur bakayım, o bekleme şeyi almış mı? Almış. Ama ama ama. Ee, bu wave'den sonra alacağım bekleme süresini. Onu deneyeceğim. Ne olacak bilmiyorum.
By accident or by design, there is no difference.
Birkaç tavsiye okudum. On, onu bir deneyeceğim. Canım tank oynamak istiyor. Nedenini bilmiyorum. Bunu üç kişiler ama ha. üç kişiler. Ama o- biz de kalabalığız. Ne oluyor? Ne oluyor şu an?
I am.
First blood. You have slain an enemy.
Aldım onu. Tamam. Natalie çok güzel geldi ya. Ölür mü? Ah be. Ölürdü aslında, birazcık devam etseydim de neyse.
By accident or by design, there is no difference.
Hiç sorun değil, hiç problem değil. Şimdi, şimdi alıyorum. Hızlı dört level olmak için bunu yapıyorum. Çünkü e, tabii yanımızdaki adamı bir tık geri düşürüyor ama olsun. Şu durumda pek problem olacağını düşünmüyorum.
No one can stop me.
Aa pardon pardon. Neyse, bunun gold'u ona gidiyor diye biliyorum. Çok problem olacağını sanmıyorum çünkü e, iki tane kill aldık. Birini de base'e yolladık.
By accident or by design, there is no difference.
Hızlı dört level olmak istiyorum. Mid'de ne zaman tank oynasam? Vallahi video, yemin ediyorum. Kankam vallahi kusura bakma ya. Ben böyle videodayken oluyor ya.
No one can stop me.
Cidden komik. Ha, ne dersen haklısın yani, kusura bakma. Abi adamlar o <laughs> bütün ormanları çaldım ya. Ama bilerek yapma. Seni muteliyorum ya.
I shall be the end of you.
Ben burada gülerek özür diliyorum senden. Sen bana aptal insan diyorsun. Sen bana nasıl aptal dersin bir tane yanlışlıkla çaldım diye. Özür de diledik yani.
Request backup.
Aptalsın lan. Şimdi şu bota doğru bir gidelim.
No one can stop me.
Ya ne zaman tank oynasam level'da geri kalıyorum dedim. Bu sefer de yanımdaki adam level'da geri kaldı. Valla orada birilerini hüplettiler. Onu diyeyim. Bu diyeyim baştan. üç kişi girsek alabilir miyiz?
I shall be the end of you.
Bence alırız. Geldim. Selamünaleyküm.
Enemy.
Bu orman da bana kalırsa komik olur. Neyse, bunu karşı takım aldı. Ben almayayım, karşısı alsın ya.
Destruction is the start of my role.
Gelirse, gelirse. Kaçtı. Bir dört level olalım kankim. Bir dört level olalım seriden. Çabuk.
I am immortal.
Şimdi şu item nerf yedi. Ondan dolayı almaya gerek var mı bilmiyorum da çok can da veriyor. Bil- bilemeyeceğim ya. Bilemeyeceğim.
Slain.
Kagura şu an büyük ihtimalle bana yazı yazıyor. Sövüyor mövüyor da. Kardeşim bilerek olmadı yani.
Shall be the end of you.
Olur böyle şeyler ya. Kusura bakma. Aa. Aa. Yeni yeniyiz tankta yani. Daha şimdi yeniyiz ya. Arada oynadığımız bir şey. Gören de sanacak var ya otuz tane kill verdik karşıya.
Let's see what's beneath these bandages.
Biliyoruz oğlum oyunu, telafi ederiz bir şekilde yani. Oradan alır buradan veririz yani. Şimdi baba bu oyunda yetmiş dört M S var. Ben bu videodan sonra bu oyunu silip tekrar yükleyeceğim.
May my rogue had some fun this boring world.
Öyle bir düşüncem var bu arada arkadaşlar. Düzelir falan dediler.
Turtle resurrecting soon.
Ön belleği temizle falan dediler. Şöyle Akafuko diye bir zıplayayım şöyle.
I am immortal.
Tamam tamam tamam, bizde o. Hop zın zın. Oğlum ne oluyor? Kill aldım bir tane daha, güzel. Bizden Natalie de aldı kill'i. Tertemiz.
I shall be the end of you.
Tertemiz abi. Yanındaki adamın kaç kill'i var? <laughs> <laughs> Arkadaşlar çok kötü bir durum ya. Hop zınk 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 W kullanacak.
What's beneath these bandages?
Bunu kes. Bunu kes babacığım. Kesemedik bunu. Evet, yanımdaki adam olmadığı için ben de öldüm. Oy, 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 oy.
I am
Öldüm ya. Kurtulamam buradan. Kurtulur muyum yoksa? <clears throat> Maviye dalmak yerine bize gelseydi alırız da. Maviye öncelik olarak şey yapmış. Çok acele etmeyin arkadaşlar. Mid lane'de oynarken öyle hemen maviye gideyim diye düşünmeyin. Tabii mavi buff falan önemli ama önce bir haritaya bakın. Bir kill her zaman maviden daha iyidir. Bunu unutmayın. Tabii bu şampiyona göre değişir. Şimdi Link Fene oynuyorsundur. on kill'e bedeldir. O ayrı şimdi.
Our turret has been destroyed.
Yanlış da anlamayın beni. Top lane'e bir tur daha gitsem abi bilmiyorum ya.
or by design. There is no
Çocuktan öcümüzü almamız lazım bizim. Gel şunu, ben giriyorum ona.
I.
Bir tane birine vuramaz mıyız artık? Yok baba ya, yok yok vallahi yok. Kesin artık ya ha. Ölsün o ya. Bir Tigreal şey yapıyor, o uçuyor havaya. Oh be. Bir natayla kesemedik. Ya bu One Man'ı yakalamak çok zor değil mi? Neyse sonuçta bire iki Word. Word mü Word? Ben öldüm, ben vurdurdum, takım vurdu. Word fena değil ama büyü direnci kasmak zorundayım. Zırh kassam kesemeyecek de. Bu kalkanı almak istiyorum. Hem Uranüs hem de şu kod adı Yeşil adlı kardeşimizin damage'i var.
Boring world.
Onu buradan bir absorb ettik miydi? Absorb. Bundan sonra bir de buradan şunu aldık mıydı? One Man bize vuramaz. Zing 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 geldim geldim geldim, dayan dayan geldim.
Has been slain. Launch attack! An enemy has Your team destroyed a turret.
Oğlum ne oluyor? Üçüncü Dünya Savaşı çıktı ya. Gel artık Grok, bir şey yap. Şöyle keseriz onları, keseriz onları kardeşim. Aldık onu.
Slain an enemy.
Vur ona da, onu da vur. Ona da vur, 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 vur. Tamam güzel güzel güzel, dövdük dövdük. Bir kill daha aldık. üç kill aldık. Karşılığında kaç kill verdik? Bizden Natamata öldü mü görmedim. Sanırsam ölmedi.
Boring world.
Buradan şöyle şunu da alalım. Tamam midde arkadaşlar, kabul ediyorum. Lütfen beni linçlemeyin. Lütfen. Burada bilerek almadım yani. Size konuşurken oldu. Tabii ki de videoda olmasaydım öyle bir hata yapmazdım. Ama videodayken oluyor böyle şeyler yani. Yapacak bir şey yok kardeşim, kusura bakma, base atacağım. Pek fazla zırhım yok. Hani dediğim gibi arkadaşlar, bunu bilerek yapmadım yani. Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum. Dayanın. Ne oluyor orada? Dayanın geldim. Ding ding ding.
Keselim onu. Onu kesersek güzel olur. Tamam onu aldık.
An enemy.
Ama ultiyi bana açtı. Ölmez miyim? Uranüs vurursa belki. Dur bakayım. Keseceğiz lan onu. Keseceğiz onu. Bekle. Gelsin o.
Shall be
An ally has been slain.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Yoksa Jin ne yapıyor böyle? yedi kill aldım. <laughs> Abi yedi kill aldım ha. Yapabilecek bir şeyim yoktu. Skill'lerim cooldown'lu Kagura'cığım. Kagura şu an büyük ihtimalle bana sövüyor. Yanımdaki adamın bir kill'i var. Benim yedi kill'im var. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
by accident or by design.
Neyse base'e gidiyorum. Benim şimdi ölümsüzlükten sonra bir tane zırh almam lazım ki şu One One bana hiç vuramasın. O vuramazsa kafamız rahat. Ben o One One'ı keserim. Tank oynuyorum ben. Kendine gel Jin. <laughs> Neler söylüyorsun sen böyle? Burada bekleyeceğim. Gelirlerse bu.
Destroyed.
Uzunu bir tane vuracağım. Gel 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 gel. Bir tane daha kill aldım. sekiz oldu. Aman Allah'ım neler oluyor böyle.
An enemy has
sekiz kill aldım. Takımda en çok kasan Natalie ve benim.
May my room had some fun in this boring world.
<laughs> Böyle bir tank var ya bak. Ölmez be. Vallahi bu tankı kesecek var mıdır bu tankı? Gelsinler kessinler lan. Dedim ve tek attılar. Bekliyorum, Q'yu bekliyorum şu an. Tamam sen ona vur kanka, vur vur. Kagura'nın gelmesi lazım. Kagura aslında onu garibim mavisiz oynuyor. Çıldırıyor şu anda.
Your team destroyed a turret.
Tapa doğru gidebiliriz.
Team destroyed a turret.
Hop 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 hop.
Or by design.
Aman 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 aman. Aman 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 aman.
Slain.
Yakala yakala, çok güzel. Bunu da vur. Ay ay flash attı.
I shall be the end of you.
Flash atmasaydı ölmüştü o.
An ally has slain the turtle.
Şöyle bir zıplayayım mı? Tamam sorun yok. Onlar için sorun var ama. Güzel bir kill ben aldım, bir kill Kagura aldı, dokuz kill oldu. Tertemiz. Tankla kill alma challenge yapıyorum sanki.
Let's see what's beneath these bandages.
Dur bir bakayım, bekleyeyim şurada. Birisi gelirse aniden zıplayacağım üzerine.
I shall be the end of you.
Güzel vuruyor ama Kagura da yalnız. Ama Kagura sanırsam öldü. Kagura. Kagura dayan Kagura.
Godlike.
Aman Allah'ım kill aldım. Vallahi bilerek almıyorum arkadaşlar. Cidden bilerek almıyorum da bir tank daha ne kadar kill alabilir? Oğlum on iki sekiz ne lan? Takımda en çok kill bende. Ne oluyor? Kagura şu an sövüyor var ya bana. Kagura'cığım lütfen bu videoyu izle ve bana küfür etme. Bilerek yapmıyorum canım hayatım. Bilerek yapmıyorum. Neden bilerek böyle bir şey yapayım ki?
An enemy has been slain.
Vuruyorum bende kalıyor. Ne yapayım, benim tankım fazla vuruyor. Anlamadım ki. Yoksa bu YouTuber'lara buff mı veriyorlar fazla vursunlar diye, anlamadım ya. Bu nedir ya? Bunlar hile mi yapıyor?
Can stop me.
Dünkü videoda da çalılardaki ormanları görüyordum. Bir an mepek miyim diye sorguladım. <clears throat> Bizim Lord almamız lazım. Bekliyorum. Arkadaşlar bir şey yapacağım.
Let's see what's beneath these bandages.
Bir altyazı geçeceğim bu videoda. Bazı videolarda böyle diye burnumu çekiyorum ya. Bunun sebebi burnumda bir but var. <laughs> Et değil, but var. Ondan dolayı. Kusura bakmayın.
By accident or by design, there is no difference.
Nefes alamıyorum çünkü. Ameliyat e, etmiyorlar. Doktora söylemiştim bayağı önce. Ameliyat edemeyiz. Bir daha sonra demişti.
I shall be the end of you.
Bir de çok tuhaf bir et ya. Bilmiyorum, aranızda böyle bundan müzdarip olan var mı? Böyle sağa yatıyorum, sağ burnum tıkanıyor. Sola yatıyorum, sol burnum tıkanıyor. Çok tuhaf bir et. Bilmiyorum, değişik bir şey.
Let's see what's beneath these bandages.
<clears throat> Çok tuhaf yani. Alın Lord'u. Bir Lord'la şu maçı tık tık halledelim. Bunlar ne yapıyor? Bunlar sattılar. Bunları yakalayın, bunları yakalayın, yakalayın. Gelin, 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 gelin. Gelin, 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 gelin. No, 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 no. Onu tut, onu tut, onu tut. Onu duvara vurdum.
Destruction is the start.
Lan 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 lan. Ali, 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 Ali. Kaçıyorum. Onu var ya, gitseydim kesme ihtimalim vardı da. Yok baba, yapacak bir şey yok. Helal, bizim A D C'miz de çok güzel vuruyor. Bizim A D C'miz çok süper vuruyor. Tamam, kaçamaz, kaçamaz, vur kardeşim. Vur.
Let's see what's beneath these bandages.
Kaçtı mı yoksa gerçekten? Kuleyi alırız.
Your team destroyed a turret.
Benim önümde böyle bir tank oynayacak var ya.
I shall be the end of you.
Abi vallahi şu an sıçtık. Onu söyleyeyim. Şu an sıçtık.
Dying
An enemy has been slain. Double kill.
is not over.
Tamam, base'e gidiyorum. Bu kadar yeter. Ondan asist aldım mı? Çok güzel. Ondan asist aldım. Aslında öleyim mi bu takım için?
Ally has been slain.
Neyse ölmeyeyim. Hepsi öldü çünkü. Oğlum ölmezsen öldün ama kanka.
Your team destroyed a turret.
Gelecektim. Vallahi gelecektim. Öldün yani, yapabileceğim bir şey yok. Şunu alayım. Görünmez de atlayabilirim ama olsun, defans veriyor takıma.
May my rule have some fun to this boring world.
Adamlar sabahtan beri kill alıyorlar. Daha benim aldığım kill'i e, yaklaşamadılar. Bir tanesi yaklaşmış.
Abi düşünsenize bu oyun sonunda en çok vuran benmişim. Çok komik olmaz mı? Çok tuhaf olur komiklikten bir de. Takım eksik mi?
By accident or by design, there is no difference.
Aman aman güzel çekti. Zınınk. Zın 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 zın. Zınınk zınınk zınınk.
Has been slain.
Kardeşim, kardeşim, kardeşim bize ulti attı. Ölmeyiz ama değil mi? Hadi inşallah ölmeyiz.
Destruction is the start of
An enemy has been slain.
Oh my room. Şampiyonun sesiyle hareket ediyorum.
Double kill.
Bunu duvara vurdum. Tamam güzel.
no one can stop me.
Oğlum adam kill'de beni yakaladı. on kill'imiz var ikimizin de. Ulan kaçma lan. Kaçma.
Kill.
Güzel. G G bitti maç. Siz böyle yapmayın. Ben ne olur ne olmaz. Jin Kamun spotunu geçeyim. Arkadaşlar bu maç ee, bilerek maviyi almadım. Sakın yanınızdaki adamın mavisini çalmayın. Böyle kill'lere de koşmayın. Ama e, eğer ki ya, yüksek liglerde global oyuncular, profesyonel oyuncular birbirlerine kill salma dalgası yapmıyorlar. Çok nadir pozisyonlarda. O da öyle yani elli altmış maçta bir denk gelen pozisyonlar. Öyle dümdüz dalıyorlar ama siz yine de e, insanların killini çalmaya çalışmayın. Çünkü düşük liglerde oyunu bilmeyen insanlar kill çalınca çok küfür ediyorlar. Küfürlere maruz kalabilirsiniz. Onu da baştan söyleyeyim. M V P almışız, güzel. Takımda kırk üç K vurmuşum. İyi lan Kagura, iyi vurmuşsun ha. Helal lan Kagura. A D C ile aynı vurmuşum neredeyse. on K'da oradan eklersek Natalie'den fazla vurmuşum. Güzel. Arkadaşlar videoyu beğeni atarsanız çok sevinirim. Bütün yorumları dikkate alıp okuyorum. Ee, kanala abone olup da zili açarsanız bütün videolardan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.